Bugün sizlere gerçek Titanic'ten, 1997 yapımı filminden veya 1958'deki A Night to Remember filminden bahsetmeyeceğim. Tamam, belki bunlardan çok az bahsedebilirim ama aslında bu videodaki konumuz Nazi Titanic. Evet, sizlere Nazilerin Titanic'i hakkında bilgi vereceğim. Bu biraz eğlenceli olacak gibi duruyor. Öyleyse hikayemiz Nazi Almanya'sında şaşırtıcı olmayarak önemli bir adam olan Joseph Goebbels'le başlıyor. Nazi propaganda bakanı olan Goebbels, Alman vatandaşlarını posterler, ara sıra yaptığı konuşmalar, müzik, radyo yayınları ve filmler aracılığıyla Nazi görüşlerini desteklemeye ikna etmekten sorumluydu. Böylece Nazilere karşı çıkabilecek kitlenin isyan başlatma ihtimalini engellemeye çalışıyordu. Tarihçiler propaganda filmlerinin Nazilerin hızla iktidara yükselmesinde önemli bir faktör olduğunu iddia ederler ve haklıdırlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında Goebbels, Nazi görüşlerini halka iletmek için birçok propaganda filmi sipariş eder. Bu filmlerden biri, muhtemelen de tahmin edebileceğiniz gibi Titanic'in batışı hakkında bir senaryoya sahipti. Bu sırada bütün bunlar ilk Titanic filminden 29 yıl önce oluyor. Film mümkün olduğunca gerçekçi bir temsiliye sergilemekten ziyade Titanic ile ilgili önemli olaylar değiştirilmiş ve uydurulmuştu. Sonuçta bu bir belgesel değil, bir propaganda filmiydi. Film özellikle 2. Dünya Savaşı'ndaki İngiltere'yi ve aynı zamanda Amerika'yı yozlaşmış, açgözlü bir kapitalist toplum olarak gösteriyordu. Özellikle bu film Nazilerin düşmanı olan bu ülkelerin bu söz konusu açgözlülüğünün Titanic'teki hayat kaybından sorumlu tutmaktaydı. Bununla birlikte geleneksel Aryan Almanlarını da kahramanlıkla tasvir etmeyi unutmaz. Klasik Naziler işte. Bu arada bu filmi küçük bir girişim olarak düşünmeyelim. Zamanı için büyük ve iddialı bir projeydi bu. Reichsmark için enflasyon ve dönüşüm oranlarını dikkate aldığımızda filmin 100 milyon poundluk bir bütçesi vardı. Yani yaklaşık 4 milyar Türk lirası. Bu bize biraz çok gibi gelebilir ve evet öyleydi. Ancak ilerleyen yıllarda çekilecek Titanic'in bütçesiyle kıyaslandığında biraz cüce kalacaktır. Yaklaşık 300 milyon dolardan bahsediyoruz. Bu kocaman bütçe karşılığında 9 büyük iç mekan seti inşa edip dış mekan çekimleri içinde 10 metrelik gerçek bir gemiyi kullandılar. Ki bu SS Cap Arcona adında bir gemi oluyor ve daha sonra bu konuya geri döneceğiz. Ve yönetmenliğini Herbert Selpin üstlenmişti. 87 günlük çekim felaketlerle dolu geçmişti. Titanic'in kaderi gibi. Baltık Denizi'nde oluşan sis çekimleri geciktiriyordu. Bazı askerler savaştan geri çağrılıp filmde figüran olarak görev yaptırılacak kadar işler zora girmişti. Bu figüran askerlerin bazıları sette sarhoş olup saatlerce çekimleri baltalamıştı vesaire, bir film projesinin başına gelebilecek en kötü şeyler gerçekleşiyordu. Bir çekim gününün sonunda Herbert Selpin bu sarhoş olan Nazi askerleri hakkında pek hoş olmayan bir şeyler söyleyince maalesef hemen gözaltına alınır ve bir hücrede kemeriyle kendini tavana asmış bir şekilde ölü olarak bulunur. Yönetmenin ölümü intihar olarak rapor edildi. Ama kısa bir süreden sonra Gestapo'nun, yani Nazilerin gizli polisi, onu Goebbels'in emriyle öldürdüğüne dair dedikodular dolaşmaya başlamıştı. Bu devasa epik film projesi sonunda bir şekilde tamamlanmıştı. Filmin Berlin'de premier yapması planlanıyordu. Ancak sinema binası İngiliz Hava Kuvvetleri RAF tarafından bombalanarak yok edilmişti.
Filmin prömiyerini Paris'e çekmek zorunda kalırlar ama izleyicilerden gelen tepki pek de iyi olmaz. Sonuçta Alman kahramanlığının övülmesini bekleyen Nazilerin morali bozulmuştu. İzleyiciler 1500 kişinin boğulduğu bir hikayeye pek de motive olmadılar. Ayrıca film ailelerin parçalandığı sahneleri ve zincirli kapıların arkasında yardım bekleyen insanları içeriyordu ki bunları Nazi rejimi zaten işgal altındaki Avrupa vatandaşlarına uygulamaktaydı. Bu nedenle Paris'teki izleyiciler pek mutlu değildi. Sonuç olarak bu devasa film Nazi Almanya'sında yasaklandı ve hiç para kazanamadı. Film 1949'da saklandığı yerden yeniden ortaya çıkarıldı ve işte bugün bu sayede kendisini konuşuyoruz. Ama hala bahsetmemiz gereken bir konu var. SS Cap Arcona. Filmde yoğun bir şekilde kullanılan bu gemi Alman ordusuna aitti. Filmden sonra Baltık Denizi çevresinde 2 yıl kadar asker taşımacılığı için kullanılan bu gemi 1945'in başına kadar bir limana zincirlenip kenara atıldı. Güneyden ve batıdan ilerleyen müttefiklerle kuzeyden ilerleyen Sovyetler Almanlara büyük kayıplar ve malzeme sıkıntısı yaşatıyordu. Almanlar müttefikler veya Sovyetler tarafından ele geçirilme riski altındaki toplama kamplarından binlerce mahkum için geçici bir hapishane olarak SS Cap Arcona'yı kullanır. Gemide 5000 kadın, erkek ve çocuk vardı. Yakınındaki koyda diğer gemilerde de başka bir 3500 kişi daha hapsedilmişti. Hitler'in intiharından 72 saat sonra ve Avrupa Zafer Günü'nden bir gün önce İngiliz bombardıman uçakları Nazi filosunu bulur ve onları batırmaları emredilir. Ve İngiliz uçakları gemileri çok etkili bir şekilde batırır. Nazi Titanic'indeki 5000 kişiden sadece 350 kişi hayatta kalmayı başarır. Bu orijinal Titanic'in batış hikayesinden yaklaşık 3 kat daha kötü olan 4650 ölüm demek oluyor. Ve çevre plajlara vuran insan kemikleri 1970'lere kadar devam ediyor. Evet, artık Nazi Titanic'inin hikayesini biliyorsunuz. Bir kopyasını bulabilirseniz izlemenizi öneririm. Ancak IMDb puanı sadece %64. Yani çok fantastik bir şey beklemeyin. Sizler de bu konu hakkında yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Ve bir sonraki sefere kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açıklama videolarında görüşmek üzere.